Güzel Hayat'tan merhaba. Sevgili izleyenler, bugün beynimizi konuşacağız. Daha nasıl iyi kullanabiliriz? Beyin sağlığımız için neler yapmak lazım? Baktığımızda beyin sağlığımızla yaşantımız arasında bir paralellik var mı? Mesela uykuyla beyin sağlığı arasında bir paralellik var mı? Daha çok soru var. Tüm bunları soracağız. Çok değerli bir isim konuğumuz, beyin sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı Profesör Doktor İlhan Elmacı bizimle birlikte. Şeno D Life Sağlıklı Yaşam Merkezi Yöneticisi Doktor Demet Erciyes'le birlikte İlhan Hoca'yı burada konuk ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sağlıklı bir beyin dedik. Şunu sorayım, hani sağlıklı beynin tarifi nedir hocam?
Şöyle diyebiliriz aslında, farklı tarifler yapılabilir ama e, sağlığın tarifini yaparak sağlıklı beyni tarif etmek belki daha doğru olur diye e, düşünüyorum. Sağlık e, bedensel, ruhsal ve sosyal olarak tam bir iyilik hali.
Hı hı.
E, dolayısıyla üç komponenti var. E, beyin e, bizim e, yönetici organımız. Hemen hemen tüm e, vücudumuzun organları beyinden gelen bir takım mesajlarla yönlendiriliyor filan.
Bravo.
E, dolayısıyla işte bu üç komponentli sağlıklı yaşamı bize sağlayan beyin, sağlıkla sağlayan beyin, sağlıklı beyin. Bizim onu korumamız lazım.
Aslında Evet. Ee, çok doğru söylediniz. Yani beyin deyince e, aklımıza hep işte zihin, zeka, unutkanlık geliyor. Oysa ki e, beden sağlığında da beyin çok önemli. Beyinde bir hasar olduğu zaman konuşmamız, görmemiz, kolumuz, bacağımızı hareket ettirmemiz sorun yaşayabiliyor. E, aynı zamanda bazı psikiyatrik hastalıklarda da e, beyin sağlığı söz konusu. Beyne bazı müdahalelerle bazı e, ruhsal hastalıklar tedavi edilebiliyor. Yani e, beyin sağlığı deyince bu çok geniş kapsamlı. E, biraz önce de sizin titrinizi söylerken Celal Bey, e, omurilik e, cerrahisi, yani
Evet.
Evet.
bütün sinir sistemi, sadece beyin değil, e, buna e, omurilik, o bel kemiğimizin
Beyin, sinir ve omurilik cerrahisi
Evet.
içindeki om- omurilik de söz konusu.
uzmanı diye.
Dolayısıyla otomatik olarak bütün bedeni ilgilendiriyor tabii. Nasıl koruyacağız beynimizi?
Şöyle, e, tabii çok kolay değil. E, çok olumsuz e, etkenler var. E, bizim aslında üstünde oynayabileceğimiz temel mesele e, beyinle ilgili, beyni korumakla ilgili bir konu açıldığında hemen beslenmeye fokuslanıyoruz. E, bu doğal olarak böyle. Çünkü
Elimizden gelen en çok bu herhalde.
üstünde oynayabileceğimiz en önemli e, parametre, faktör o. E, beyinle alakalı. Genetik bir e, zemin var. Yani daha önceden e, programlanmış bir beynimiz var. Biz e, rezervini nasıl koruyalım? Temel soru aslında bu.
E, dolayısıyla beyni e, korumak için e, temel e, besin maddeleri, protein, karbonhidrat ve yağlar. Bunların dengeli alınması e, çok önemli. Bununla ilgili çok tartışma var. E, bunlara çok girmeye gerek yok ve genel olarak e, günlük e, yaşamımızda e, işte üç öğün bir yemek yediğimizde ya da iki öğün yemiş olalım. Normalde biz bu üç temel e, maddeyi almış oluyoruz.
Tabii vitamin, minerallerle beraber.
Evet.
Ee,
Peki şunu sorabilir miyim? Mesela farklı bir konuya geçelim. Tamam, bu beslenme işi ayrıca da uzun program konusu da olabilir. Ama şunu çok net söyleyebilirim. Halkımız beyin deyince zeka anlıyor.
Evet.
Hepimiz öyle anlıyor. Ne zeki çocuk, ne beyni var filan demiyoruz. Bu zeka işiyle e, ilgili olarak anne karnından, hatta bebeğin anne karnından başlayarak bunun e, dikkatli bir şekilde geliştirilmesi. Var mı böyle şeyler hakikaten?
Var. Yani öncelikle zararlardan korunmak var. Yani mevcut rezervi, e, doğuştan gelen rezervini bebeğin korumak adına annenin zararlardan korunması.
nedir bu zararlar?
Bu zararların başında e, bildiğimiz üzere alkol, sigara e, ve stres geliyor. Üç faktör var. Yani anne karnından itibaren bebeği korumamızla alakalı.
Yani beyin gelişimi anne karnında başladığı andan itibaren dikkatli olmalıyız. Ve bu bizim en çok yediklerimizle, tabii stres, radyasyon yine pek de elimizde olmayan bir şey belki de.
Aynen öyle.
Bunları kontrol etmemizle ilgili. Yani anne doğru beslenirse, şunu söyle, şunu merak ediyorum ben. Herkesin beyni var, bir şekilde çalışıyor. Yani çok bazı gıdaları fazla tüketirse daha mı zeki oluyor? Yani böyle bir şey mümkün mü gerçekten?
Anne karnında e, toplam dokuz aylık süreci üçe ayrılırsak birinci üç ay çok önemli. Bebeğin beyninin gelişmesi ve santral sinir sisteminin, beyin ve omuriliğin gelişmesi bakımından.
Bravo.
E, nöronu düşündüğümüzde, yani sinir hücresini, asıl tek hücreyi düşündüğümüzde bu sinir hücresinin e, iki temel yapısı var. Ve bu e, yoğun bir şekilde bu ilk üç ayda çoğalıyor, yapılıyor. Embriyogenezle, doğuştan gelen ilk mesajla. E, bu yapılırken iki şey lazım. Bir tanesi e, yağ asitleri. Çünkü e, D N A dediğimiz temel genetik şifreyi taşıyan e, cevherin çevresini oluşturan e, koruyucu membran yağ asitlerinden oluşuyor. Dolayısıyla yağ asitlerinden e, zengin bir, uygun yağdan zengin bir beslenme önemli. İşte onun için gündeme e, yağ asit düzenini bozan alkolden uzak durma.
Özellikle omega üç mü kastettiğiniz?
Omega üç. Dolayısıyla e, balık e, yağı diye tarif ettiğimiz e, maddenin içerisinde yoğun bir şekilde olduğunu biliyoruz. Ayrıca omega üçten zengin e, besinler var. E, işte hep e, hani şehir efsanesi gibi anlatılan ceviz, badem filan gibi şeyler. Belki bunların detaylarına girebilir.
Semizotunda bile var yani.
Şimdi omega üçü biliyorum da bir de annelerin e, gebeyken annelere folik folik asit veriyor.
Girebiliriz, evet. Folik asit.
Folik asit veriyorlar. Zeka için filan da diyorlar.
Doğru.
Hakikaten mesela az önce saydığınız işte alkol, işte sigara, stres, bunlar hayatın parçaları. Bunları yenmek için böyle dışarıdan alınan folik asit türü vitaminler bebeğin zekasının gelişmesinde hayda burada negatif, burada pozitif etkiler birbirini götürür. Böyle havalar var mı yoksa başka bir şey mi o?
Zeka e, hücrenin bir fonksiyonu. Dolayısıyla hücreyi korursak e, zekayı korumuş olduğumuzu düşünebiliriz. E, folik asit özellikle ilk üç ayda, yani artık bir rutinimiz var. Koruyucu olsun diye, santral sinir sistemin gelişmesi düzenli olsun diye hamilelik tanısı konmuş e, bir hanımefendiye mutlaka folik asit başlıyoruz. Neden? Çünkü folik asit işte biraz önce söylemiş olduğumuz e, D N A'nın e, kökü olan, şifresini oluşturan nükleotitlerin oluşumunda etkili bir madde.
Aslında folik asit bütün hayat boyunca da önemli bir vitamin. Ee, ama sinir hücresi için e, veya e, sinir dokusunun yapısıyla ilgili e, işte nasıl omega üç de önemliyse, yağ asitleri önemliyse e, B vitaminlerinin tümü mü e, daha çok e, hangileri?
Evet. Folik asit ve B on iki bu konuda çok aktif.
B on iki.
B bir, B altı vitaminleri önemli. E aslında tüm B vitamini diye kaba bir tanım yapsak daha kolay akılda kalıcı
Daha
Şimdi bunu biraz
olur.
doğru.
sekiz tane B vitaminimiz var. Hepsini almak lazım.
hocam bunu biraz pratik hale dökemez miyiz? Şimdi tamam vitaminleri biliyorum da mesela annem bana derdi ki işte sınava girmeden üzüm yedireyim, badem yedireyim, ceviz yedireyim. Şimdi gerçi onlar da çok pahalı mallar oldu. <laughs> Bunların beyin üzerinde bir etkisi var mı?
Kesin var. Ee, mesela e, tek tek baksak, e, ce, ce, cevizi e, elimize alsak.
Mesela ceviz.
Ceviz bir kere e, iki e, yönden etkili. Bu iki faktör üzerinden baktığımızda cevizin yüzde altmış altmış beşlik kısmı, bir birim ceviz alsak, yağdan oluşuyor ve bu yağlar faydalı yağlar. Hmm. Yağ ne için lazımdı? İşte hücrenin membranı için lazımdı. yüzde on beş yüzde on beş protein, karbonhidrat var. Ayrıca cevizin içerisinde e, oksidasyonla, yani oksijeni kullanmakla, hücrenin oksijeni kullanması canlılığı için gerekli. Oksijeni kullanmakla da bir takım oksijenin toksik maddeleri ortaya çıkıyor. Hani antioksidanlar diye bir Çok e, popüler bir laf var.
Anladım. Evet.
Bir de şunu söylemek isterim. Beynimiz aslında tüm vücut ağırlığının yüzde iki dördünü oluşturuyor ama oksijenin, tüm vücut oksijeninin yüzde yirmi yirmi beşini kullanıyor. Dolayısıyla enerjiye çok ihtiyacı var.
Ne kadar ceviz yiyelim mesela günlük? Var mı böyle?
Günlük işte şöyle denebilir, bir on e, tane ceviz, yani şöyle bir avucu e, tam blok doldurmamış bir
Ceviz.
Günde on tane cevizle omega üç ihtiyacımızı e, büyük oranda karşılıyoruz.
ceviz.
Belki et yerken de e, işte imkanımız el veriyorsa balığı tercih etmek gerekiyor. Aslında bu söylediğimiz, e, şimdi e, ben bir kardiyolog olarak kalp damar sağlığına e, dikkat çekersem, neticede e, damar sağlığı için, yani aterosklerozu önlemek için biz de omega üç e, tavsiye ediyoruz özellikle.
Çok önemli.
E, beyin de e, işte oksijenlenmesi gerekiyor, beslenmesi gerekiyor, e, enerjinin veya gerekli vitamin, minerallerin ona taşınması gerekiyor. Bu da e, kan damarlarıyla oluyor beynin içindeki. E, beynin damarlarının sağlam olması da önemli bir faktör beyin sağlığı için.
<laughs> Kesinlikle.
E, yani kalp damar sağlığına yönelik koruyucu e, tedavi veya önleyici tedavi e, dolaylı yoldan beyin sağlığına da yarıyor demek ki.
Kesinlikle ortak. Yani damarlar ortak. Beş faktör diye belki onu özetlesek daha net bir mesaj olmuş olur. Yani yüksek tansiyon, yüksek kolesterol, yüksek şeker, beyin için ne kadar riskliyse kalp damar sistemi için de riskli, sigara, stres.
Doğru. Sigara, stres, aynen.
Beş. Bir de genetik. İşte genetik de bu söylediğimiz faktörlerle yönetilebilir.
<laughs> O da anneden geliyor. Peki şunu söyleyeyim, mesela ceviz dedin. Mesela badem de böyle etki yapıyor mu?
Bademde de aynı etki var. Bademin içerisinde e, baktığımızda hem e, bitkisel yağlar hem balık yağındaki omega üç var. E, ama ayrıca da e, antioksidan etkisi e, önemli bir etki bademin. E, dolayısıyla bu ikisiyle birlikte düşündüğümüzde cevizle badem arasında e, çok e, büyük farklar yok.
Demin e, B on ikiden bahsettiniz. Aslında e, vejeteryan, yani vegan e, beslenen kişilerde B on iki eksikliği görülüyor. E, bunu o zaman dışarıdan mı almaları gerekiyor, yoksa e, bitkilerde de B on iki yeterli oranda var mı?
Yani şöyle, bu tabii bitkilerde B on iki e, cevizde, bademde var ama genel olarak baktığımızda bir kısıtlama var. Eğer et yemiyorsa, hele vegan bir ciddi, daha rigid bir e, yemiyorsa e, ciddi bir defekt e, oluşma ihtimali çok yüksek.
Yani süt, peynir dahi yemiyor.
E, ayrıca bunları e, bir takım e, kimyasal hazırlanmış materyal olarak kişi aldığında bunların emilme e, oranları düşük.
Yani vitamin olarak mesela e, hani Zihni geliştirici vitaminlerden bahsediyorlar. Şimdi söylemeyeyim.
Evet.
Biloba, miloba filan eklentileri olan, onların bir faydası yok mu?
Evet. E, onlar sadece küçük destekler. Yani biz bu temel e, meseleyi
Aslında Aslında en doğrusu yiyeceklerden almak.
Yetmez diyorsunuz.
Yani dışarıdan hem e, para verip, ki bunlar da ucuz vitaminler değil. Hani balığın, cevizin pahalılığından e, bahsediyoruz.
Tabii tabii.
E, bunları taşıyan vitaminler onlardan da pahalı. E, ideali belki beslenmemizi e, imkan verdiği ölçüde e, buna kaydırabilsek daha iyi olacak. Ne bileyim cevizde ama semizotunda da e, omega üç var. E, semizotunu bol miktarda tüketebilir veya süt, yumurta çok pahalı besinler değil.
onlardan alınabilir.
Onlara kayılabilir.
Doğru.
Şimdi burada hep önce bozuyoruz. Yani uğraşıyoruz. Hakikaten böyle oluyor. Önce bozuyoruz. Yani anam işte gayet güzel. Anandan babandan almışsın. Onlar uğraşmış. Sen vegan ol bilmem. Neyse oralara girmeyeceğim. Bozuyoruz. Sonra da düzeltmeye uğraşıyoruz. Mesela unutkanlık dahil. Unutkanlık deyince de aklıma niçin unutuyoruz biz?
E, şöyle iki sebebi var belki e, kabaca baktığımızda. Bir, hücrenin e, hafızayla alakalı e, beynin programlanmış hücresel e, odacıkları diyelim, adacıkları diyelim, e, bir şekilde e, bu dediğimiz sebeplerle hasara uğruyor.
Tamam.
Mesela biraz önce söylediğimiz B on iki vitamin eksikliği ciddi olduğunda ciddi bir e, unutkanlık, e, bizim Wernicke-Korsakoff sendromu dediğimiz aşırı alkol kullanımında olan tabloyla aynı tabloyu yapar.
Okey, anladım.
Yani kişi unutkandır, ciddi depresiftir, yatağa bağımlıdır, e, yoğun bakım şartlarında bakılması gerekir.
Şimdi burada uyarayım yalnız, bir küçük uyarı.
O derece. Ve, e,
Şimdi siz B on iki dediniz ya, şimdi herkes gider B on iki vitamini alır. Ha, unutkanlığı bu vitamin geçiriyormuşlar. Var mı böyle bir şey?
E, yani normal beslenmeyle uzun süreli olarak almak doğru.
aslında kanda bakılabiliyor B on iki. Eğer B on iki düşükse mutlaka takviye. Yani belli ki bir sorun var. Yani beslenmesine dikkat etmesi lazım. Ee, bir de şunu merak ediyorum. Ee, işte anne karnından bahsettik ama belli yaşlarda belli e, vitaminlere, özellikle B on ikiye hani ileri yaşta, e, çünkü yaşla birlikte olan unutkanlıklar var. Belki emilim azalıyor vücut yaşlandıkça. Ee, bu tür gıdalara daha çok mu ağırlık vermek lazım veya bu vitamin eksikliğine daha çok mu dikkat etmek lazım?
Ee, bu önemli tabii. Mesela şimdi B on iki vitaminin emilmesi için gastrik sağlığın iyi olması lazım. Yani mide bağırsak sistemi iyi olmadan B on iki vitamini emilemiyor. Dolayısıyla mideyi koruyucu önlemleri almak, beyni korumak bakımından indirekt olarak etkili. Ama biraz önce söylediğiniz gibi eğer kişinin buna ait bulguları varsa bir hekim değerlendirmesiyle değerler, nümerik değerler, ölçülen değerler düşük çıkarsa bir destekle bunu toparlamak, uygun beslenme imkanlarını kullanarak eksiği tamamlamak doğru bir şey olur diye düşünüyorum.
Bu, yani şimdi burada öyle siz söyleyince kolay geliyor ama Yani şunu mesela tartışabiliriz. Erkeklerle kadınların beyinlerinin farkını. Yani <laughs> davranışsal farklılıktan bahsetmiyorum. Var mı böyle bir şey? Ya pek güldüğüme bakmayın hocam.
Evet, evet.
Öyle deyince insan gülüyor ama. Yani erkek ve kadın beyni farklı mı? Sağlık açısından da soruyorum.
Yani global olarak baktığımızda bir hanımefendi, bir beyefendi beynini karşılaştırsak bir kere erkek beyni ağırlık olarak biraz daha e, ağır. E, yani ortalama e, beyni e, işte bir buçuk kilo gibi öngörebiliriz ortalama. E, santimetre hacim olarak da bin iki yüz bin üç yüz santimetre küp. Erkek beyni biraz daha hacim olarak büyük, biraz daha ağırlık olarak büyük.
Ne demek yani?
Ama yani tarttığınızda tartıda fazla. Ama bu bir anlam ifade eder mi? Ona bakmak lazım.
Boşuna mı taşıyoruz o ağırlığı yani?
Beyin, eğer beyni kullanmıyorsak boşuna taşıyoruz.
<laughs> Ay, ay güzel.
<laughs> Zoraya gel. Yani aslında şu önemli. Bir cevher var. Biz o cevheri ne kadar kullanıyoruz? Tüm bu hikaye, tüm bu beslenme alışkanlıkları, spor, diğer aktivite önerileri bununla ilgili bir şey söylemek isterim. Yüzey hacmine, yani bir şeyi düzeltmek için söylüyorum, bir yanlış anlaşılma olmasın. Yüzey hacmine baktığımızda, yani beynin asıl e, fonksiyonlarını gören alan e, yüzey hacmi. Yani girinti çıkıntıları, kıvrımları. İnsan evladının beynini hayvanlar aleminden ayıran en büyük özellik girinti ve çıkıntılarının e, çok belirgin olması. Özelliği bu. Yani bir hayvan beyni blok bir beyindir. Baktığınızda daha düzdür. Girinti çıkıntıları yoktur. Ama insan beyni girinti çıkıntılarıyla çok geniş bir hacme ulaşır. Yani dar bir alana, dar bir kutucuğa büyük bir hacmi yerleştirmiştir sistem.
Bir de şöyle
Dolayısıyla bu bunlar bakımından, özür dilerim, baktığımızda erkekle e, bayan beyni, kadın beyni arasında anlamlı bir fark yok.
e, şöyle bir şey e, du- duymuştum ben daha önce. E, biz aslında insan olarak beynimizin tamamını e, kullanmıyoruz. Evet. Hatta yeni bir lisan e, öğrenildiğinde beynin farklı bir bölgesi kullanıma açılıyormuş. E, bu da e, belki siz daha çok şahit olmuşsunuzdur. Diyelim ki işte beyinde e, işte enfeksiyon oluyor, diğer organlar gibi e, enfarktüsü oluyor, hasarı oluyor. E, bir beyin enfarktüsü olduğu zaman konuşma alan, konuşma bölgesinde e, kişi ana dilini konuşmuyor ama sonradan öğrendiği, öğrendiği lisanla konuşabiliyor. E, bu da bunu doğruluyor.
Kesinlikle. Yani
Yani beynimizi maksimum kapasitede kullanmak için neler yapmalıyız? Yani sadece yeni lisan öğrenmek mi bir çözüm ya da yeni bir yetenek öğrenmek e, beyni daha yüksek kapasitede kullanmak için e, bir yöntem olabilir mi?
olabilir. İzin verirseniz ona gelmeden, yani bu beynin beni hep şaşırtan, bizi beyinle uğraşan hekimleri ya da işte bilim insanlarını şaşırtan bir tarafı var. Ee, bir mucizeye bakıyorsunuz aslında. Yani biz aslında bir mucize var elimizde de e, bunun çok e, farkında değiliz gibi.
Daha tam keşfedilmemiş.
Yani açtıkça kapıları yeni odacıklara, yeni salonlara açılıyorsunuz.
Bravo.
Bir bina düşünün, gerisinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ve her beyin insana özel. Yani parmak izi gibi. Hmm. Biz beyin ameliyatı yaparken bunu çok görüyoruz. Yapılmış anatomi çalışmaları da bunu çok desteklemiştir. Yani damarsal yapısı, bir, ağ, bir ağaç gibi düşünsek damarsal yapısını, kişiseldir.
Şahsi bir şey yani.
Yani tamamen kişiye özeldir. Dolayısıyla ne kadar insan varsa dünyada o kadar da beyin var. Dolayısıyla mucizesi, e, gizemi fazla yüksek olan bir organdan söz ediyoruz. Mesela öyle hastalarımız olur ki bunu oradan anlayabiliriz. E, bir damar tıkanmış. Kişinin giderek e, konuşması dönüyor. Konuşma merkezi zarara uğradığı halde.
Bravo.
Kişinin giderek kol bacak hareketleri, aslında kol bacak hareketlerini yapan e, merkez zarara uğradığı halde yavaş yavaş kendisine geliyor. Mesela benim şimdi takip ettiğim, bizim ekibin takip ettiği bir hanımefendi var. Bir damar tıkanması. Şimdi yürümeye başladı, konuşmaya başladı filan. Yani bir, ben de dün dedim ki kendisine, bir, bir sana, ben sana bakınca bir mucize görüyorum, bu başka bir şey diye söyledim.
Ne güzel.
Dolayısıyla gerçekten bunun bir başka ispatı da şu. Mesela bazı doğuştan gelen anomalilerde e, çocuklarımız doğduğunda beynin bir kesimi oluşmamış oluyor. Orayı tamamen beyin suyu dolduruyor. Kistik hastalıklar var filan filan. Ama beynin diğer kesimleri, neredeyse yarısı, diğer yarısı onun tüm fonksiyonlarını yerine getiriyor.
Hmm.
Beyne baktığınızda fotoğrafa, ya bunda bir sürü defekt olması lazım, konuşmaması lazım, yürümemesi lazım diyorsunuz. Her şey normal. Yani demek ki beynin cevheri çok yüksek ve fonksiyon olarak üstüne
Yani siz de zaten uzmanlar da tam çözmüş değilsiniz beyni anladığım kadar.
tabii. Yani e, fonksiyonel düzeyde bizim beynin fonksiyonel anatomisiyle ilgili bilgilerimiz hala çok e, kısıtlı. Yani biz mevcut olanı anlamaya çalışıyoruz.
Anladım. Peki hocam bir şey sorabilir miyim?
Öyle diyebiliriz.
Çok tamam, önce onu alalım, sonra sorayım o zaman.
Sonra o şeye geleyim, bu diğer hususa. E, dolayısıyla beynimizi e, doğru kullanmak adına belki e, yapılacak şeyler bakımından neler var diye düşünürsek, yani odacıkları genişletmek, hı hı.
Evet.
kullandığımız hacmi odaları artırmak, oralara da iştirak etmek bakımından e, en önemli şeylerden bir tanesi işte bu beyni korumak. İşte bu beslenmedir falan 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 filan gibi.
E, iki, e, beyin olabildiğince aktif tutmak. Yani spor nasıl bedeni aktif tutuyorsa, sporun beyni aktif tutmak bakımından çok önemli e, aktivitesi var, faydası var. Yani beynin kan sirkülasyonunu e, dönüştürmemiz, hızlandırmamız e, önemli bir şey olduğu gibi beynin fonksiyonları bakımından beyni aktif tutmak da çok önemli.
Evet.
Yani aynen öyle.
İşleyen demir ışıldar gibi.
Yani dolayısıyla işimiz neyse işimize fokuslanmak, e, işimizi geliştirirken e, network'ü oluşturmak, yani o sosyal aktiviteler e, çok önemli. Sosyal aktiviteleri kurmak için yeni dil öğrenmek önemli bir şey. Yani bunlar beyni rutinin dışına çıkmak.
Yani rutin dışına çıkmak filan.
Hatta bir araştırma var.
Değil mi?
Mesela iyilik yapmanın beyni geliştirmek bakımından çok faydalı olduğu tespit edilmiş durumda.
Yani demek ki iyilik yap denize at değil. En azından kendine faydan var.
<laughs> Kendine faydası var.
Orada da bir bencillik varmış. Güzel.
Mesela uykuyu, uykuya fokuslansın.
Onu soracaktım tam da. Ya uykunun beyinle alakası var deniyor. Ne kadar uyursan o kadar iyi diyorlar. Ben de çok az uyuyan bir adamım. Kendimi aptal hissediyorum bu konuşmalar karşı. Vallahi şaka söylemiyorum hocam.
E, doğru.
Böyle mi?
Biraz önce dedik ya beyin kişiye özel diye. Her insanda uyku ihtiyacı farklı. Yani dolayısıyla bizim işi kalıplara sokmamamız lazım.
Eyvallah.
Size dört saat ideal olabilir ama uyku önemli. İhtiyacınız olan uykuyu almak lazım. Uyku ne yapıyor? Bir kere beynin harcadığı enerjiye kavuşmasını sağlıyor. Yani beyin hücreleri enerjiyi A T P dediğimiz bir e, molekülden alıyor. Gece uyuduğumuzda ya da uyku saatinde gece uyursak daha faydalı. E, onun sentezi e, bir kere artıyor. E, uyku esnasında gelişme hormonu, büyüme hormonu salgılanıyor. Onun için çocukların uyuması önemli. Bizim için de büyüme hormonu salgılanıyor. Bize de faydası var erişkinlere. Büyütmüyor ama bir takım reaksiyonları e, mobilize etme bakımından e, önemli rol alıyor.
Korunması.
Uykuda melatonin salgılanıyor. E, melatonin önemli. E, e, ne bakımdan önemli? Bir kere e, yapılan çalışmalar mesela birkaç şeyi göstermiş. Onlardan örnek vermek iyi olabilir. Ben de şöyle bununla ilgili yapılan çalışmalara bir tekrar e, güncelledim kendi aklıma. Mesela e, gece shiftinde çalışan hanımefendilerde istatistiksel olarak e, meme kanseri riskinin arttığını bulmuşlar.
Allah Allah.
Yoğun çalışanlarda. Mesela bu enteresan yeni bir bilgi. E, sıçanlar üzerinde yapılan denemelerde gece uyutulmayan sıçanların yara iyileşmesinin yetersiz olduğunu bulmuşlar. Yani uyuyanlarla uyumayanlar arasında yara bakımından, oluşturulmuş yaraların iyileşmesi bakımından anlamlı fark var istatistiksel.
Fark var yani.
Dolayısıyla e, uyku bizi sabaha hazırlıyor, yeni güne hazırlıyor. Beynimizi yeni e, algılara hazırlıyor. Bunu da şöyle bir teorik bilgi var aslında, bunu destekleyen çalışmalar da var. Memory processing diye bir e, aktivitesi var beynin. Gündüz aldığımız uyarılar, mesajlar, gelen e, algıların gereksiz olanlarını o gece uykuda siliyoruz.
İlginç, çok ilginç.
Yani eğitimimize ilgin olanlar kalıyor.
O zaman hafızaya da faydası var.
Hafızaya çok faydası. Yani hafızada boşluk yaratıyor. Bunlar gereksizdir.
Yer açıyor.
Uyku bunları e, temizliyor.
Güzel bir yöntemmiş.
O bakımdan uyku önemli.
Şimdi beyni dinlendirmek önemli, beyin jimnastiği önemli, bir yandan da çalıştırmak lazım. Enerji için beslenmeyle ilgili hani aslında şeker beyni besler diyorlar.
Onu soracaktım, evet.
Bir yandan da şeker zararlı diyoruz. Hani e, hatta e, ben öğrenciyken sınava girerken uzun süren sınavlarda e, şeker yememizi önerirlerdi.
Şeker. <laughs> Doğru.
Nitekim ben de bilmiyorum faydasını görer, görürdüm yani.
Bizde bahanesi vardı.
Ya
Yani niye şey çikolata abi beynimi geliştiriyor dedi.
gelişim <laughs> faydalı.
Zihin açar gibi.
E, yani beynimiz hazır şekeri kullanıyor. E, dolayısıyla e, depodan kullanmıyor. E, onun için bizim e, kan şekerini belli bir düzeyde tutmamız önemli. E, ama e, insülin direnci de oluşturmamamız lazım. Yani bu çok popüler bir iş ya, bu insülin direnci meselesi.
Bravo.
E, dolayısıyla şekerle insülin arasında bir denge olsa,
Denge yok.
Hmm.
kurabilsek bunu tüm vücudumuz için, bu beyin için yeterli. Beynin yeteri kadar sağlıklı çalışması için yeterli.
Peki her şeyin işte azı karar, çoğu zarar gibi hareket ederek.
Kesinlikle. Bir balans lazım.
Ee, peki beyni dinlendirmek için illa uyumak mı lazım? Yani beyin dinlendiren başka aktiviteler olabilir mi? Hobi beyin dinlendirir mi mesela?
Kesinlikle. E, çünkü e, bir hobiyle uğraştığınızda, diyelim ki bir çizim yapıyorsunuz ya da ağaç oyuyorsunuz, herhangi bir şey, bireysel, tek başınıza filan. E, bu diğer kısımları e, relax ediyor, ya, yumuşatıyor. Beynin diğer kısımları daha yavaş çalışıp siz bir işe fokuslanmış oluyorsunuz.
Evet.
E, ve bu da bir zorunluluk değilse, sizden bu, bu işle ilgili bir beklenti yoksa, yani bunun sonucunda bir maaş almayacaksanız, bunun sonucunda bir ödül almayacaksanız,
Hı, sevdiğiniz bir iş.
Yani onu da bir savaşa çevirmiyorsan, yaşam savaşına diyorsun.
aynen öyle.
Şimdi Profesör Elmacı, evet, aynı şey oluyor o zaman diyorsun.
O zaman işte o bir hobi olur. <laughs> Yoksa fobi olur.
Çok teşekkür ediyorum.
Hobi fobiye dönüşmemeli.
Evet, dönüşmemeli.
Çok teşekkür ediyorum. Şundan dolayı hakikaten farklı şeyler konuştuk. Tedavi yöntemleri tamamen ayrı bir şey ama şu beyni anlayabilmek, en azından kendi yapabildiklerimizle beynimizi nasıl daha sağlıklı ve sıhhatli tutarız, onları öğrettiniz.
Evet.
Çok sağ olun bizimle bilgilerinizi paylaştığınız için. Şunu söyleyelim değerli izleyenler, bu haftalık bu kadar. Haftaya yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalınız efendim.